Hepinize selamlar. Bu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl YouTuber olunur ve nasıl sıfır sermaye ile para kazanılır bunları göstereceğim. Hemen videoya geçelim o zaman. Öncelikle 7 tane altın kuralımız var. Birinciden başlıyorum. Sakın düşünme. Direkt aç bir tane kanal. Zaten büyük ihtimalle hepinizin bir kanalı vardır. Çünkü bir videoya like atabilmek için, abone olmak için bir kanala ihtiyacınız var. Evet, şimdi varsa bir kanalın düzenlemeye başlıyorsun ve yoksa bir tane açtım bile. Şimdi ne yapman gerekiyor? Öncelikle bir tane profil fotoğrafı koyman lazım. Ben kendi profil fotoğrafımı 3 ayda anca ayarlayabildim. Ardından bir kapak fotoğrafı. Unutmayın, kapak fotoğrafı sayfanın en başında görünür ve çok da dikkat çeker. Ardından bir isim koymanız lazım. İster kendi isminizi koyun, isterseniz farklı bir isim koyabilirsiniz. Ve unutmayın ki bir işi bitirmenin yarısı başlamaktır. Şimdi hemen ikincisine geçelim. Evet, şimdi geldik ikinci altın kurala. Konu. Konu şöyle bir şey ki şimdi gezi, oyun, eğlence hangisini seçeceğinize bir karar vermeniz gerekiyor. Ama tabii bence bunu 1000 abone olmadan yapmayın. Çünkü 1000 abone olana kadar her şeyi paylaşabilirsiniz, özgürsünüz. Şahsen ben öyle yaptım ve şu anda 3000 aboneye geldim. İnşallah böyle devam edeceğim. Ama tabii ben de bir konu üzerinde güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ardından mesela size şöyle bir örnek vereyim. Mehmet'in bir tane kanalı var ve Ali bunu izliyor. Bana diyor ki Mehmet diyor çok güzel videolar çekiyor. Tamam. Ne çekiyor? Ali şöyle bir kaldı. Çünkü bilmiyor. Gezi çekiyor, eğlence çekiyor, oyun çekiyor, vlog çekiyor. Ne varsa ne bulursa çekiyor. Ondan dolayı arkadaşlar birazcık daha, yani şöyle söyleyebilirim. Ali diyor ki bana Mehmet oyun çekiyor. Çok mantıklı, sabit. Oyun çektiği için ben onu takip edebilirim. Ondan dolayı 1000 aboneye geçtikten sonra, güzel bir kitleye ulaştıktan sonra konunuzu belirleyin ve bu yolda devam edin. Şimdi geldik 3. altın kurala. Ekipmanını kendine göre al. Yani bu ne demek oluyor? Mesela gezi videoları çekiyorsan drone işini kolaylaştırabilir. Eğlence videoları çekiyorsan aksiyon kamerası işini daha da kolaylaştırır ve daha kaliteli görüntü almanı sağlar. Oyun videoları çekiyorsan zaten PC kamerası olmazsa olmazındır. Hepsini çekeceğim diyorsan bilemem. Ama aldığın şeyin de en kalitelisini almaya çalış. İlk başlarda diyelim bir 10.000 abone olana kadar telefondan birçok işini görebilirsin. Mesela ben şu anda böyle öyle yapıyorum. Bilginiz olsun. Hemen dördüncü kurala geçelim. Dördüncü altın kural. YouTube'u öğren. Yani YouTube'un arama algoritmasını öğrenmen lazım. YouTube seni nasıl öne çıkarabilir? Nasıl başlıklara tutunabilirsin? Ne bileyim, anahtar kelimeler nasıl olmalıdır? Nasıl seçilmelidir? Videonun başlığı nasıl olmalıdır? Küçük resimler nasıl olmalıdır? Arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki küçük resimler videonun oynatılmasının en büyük etkenlerinden bir tanesidir. Çünkü küçük resim dediğiniz şey videonuzun görünürken resmidir. Görünürken yanındaki resmidir. Yani bu ne kadar dikkat çekici olursa insanların gözleri daha çok oraya takılır. Ve tabii ki oraya takıldıktan sonra bir de ismine bakmak zorunda kalacaklar. Bunun için de ismini en güzel şekilde ayarlamanız lazım.
Unutmayın, bir videonun keşfete düşüp de yani gösterilip de size tıklanması için en büyük etken küçük resim, sonra da ismi gelir. Bunu unutmayın. Hemen 5.'ye geçelim. Altın kural 5'e geldik şimdi de. Kalitesiz video. Şimdi bu konuda şöyle söyleyebilirim ki 1000 aboneye gelmeden istediğinizi atabilirsiniz. Çünkü güzel bir kitleniz yoktur zaten. Bunun için de çok güzel şeyler yapmanıza gerek yoktur. Bunu tabii size kalmış bir şey. Yapabiliyorsanız en güzelini yapmaya her zaman gayret göstermenizi tercih ederim. Ama diyelim ki güzel bir kitleye sahip oldunuz. Diyelim 10.000 aboneniz var. Diyelim 10.000'e bile gerek yok. 5.000 aboneniz var. Bu güzel bir kitledir sonuçta. Bunun için arkadaşlar öncelikle şunu söyleyebilirim ki çektiğiniz videolar ne kadar profesyonel olabiliyorsa o kadar profesyonel olsun. Yani bir videoyu çektiniz, çok beğendiniz, konusu çok güzel, içeriği çok güzel, her şey çok güzel ama görüntüsü bozuk. Görüntü kalitesi 480p. Arkadaşlar bunu paylaşmamanızı tavsiye ederim. Çünkü artık kitleniz sizden daha yükseklerde bir şey bekleyecektir. Diyelim her şeyi yaptınız, görüntünüz 1080p, her şeyiniz çok güzel. Ses boğuk geliyor. Paylaşmayın. Çünkü sizi anlamakta zorluk çekecekler ve sizi kısa sürede bitirecekler videonuzu. Onu söyleyebilirim. Işık kötüyse, yani şöyle söyleyeyim. Şu anda benim ışığım da kötü olduğunu düşünüyorum şahsen ben. Daha iyisini çekebilirdim. Ama benim kitlem o kadar geniş olmadığı için buna gerek duymadım. Yani ilerleyen günlerde daha güzel bir şekilde, daha ışıklı bir ortamda, ne bileyim kendime ışıklar alarak sıfır ışıklı bir ortamda kendimi çekebilirim. Buna özen göstermenizi tavsiye ederim. Şimdi 6. kuralla devam ediyoruz. Evet, şimdi geldik altın kural 6'ya. İstikrarlı ol. Arkadaşlar istikrarlı olmak YouTube serüveninde en önemli kurallardan bir tanesidir. Bunu unutmayın lütfen. Öncelikle bir örnek vererek başlamak istiyorum. Diyelim ki bir YouTuber'sın ve her gün saat 12'de kanalına video atıyorsun. Ve izleyicilerin saat 12'de senin video attığını bilerek her gün saat 12'de kanalına gelerek senin videolarını izlemek isteyecektir. Bundan emin olabilirsin. Veyahut diyelim ki kendine göre bir zaman ve zaman aralığı belirliyorsun. Ya da ne bileyim belirlemiyorsun. Canın ne zaman isterse o zaman atıyorsun. Mesela şu anda benim yaptığım gibi. Şöyle bir laf vardır ya, imamın dediğini yap, yaptığını yapma diye, aynı o şekilde. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Ondan sonra diyelim benim gibi atıyorsunuz. Benim gibi atarsanız videolarınız keşfete düşerse, insanlar bunu görürse girebilir. Ya da ne bileyim bir yerlerden anlarsa, yazarsa gelebilir. Diğer türlü insanlar benim kanalıma gelip de benim videolarımı izleyemez. Çünkü benim bu videoyu attığımı bilemezler. Anladınız mı? En kolay ve en şey konulardan bir tanesi budur. Altın kuraldır. 6 altın kuraldır. İstikrarlı olmak. Şimdi arkadaşlar 7. kurala geçip son kuralımızı söyleyip sizlere YouTube serüveninde başarılar dilemek istiyorum. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube serüveninin son kuralına 7. kurala geldik. Gelişim. Kendini sürekli geliştir. Şu anda diyelim ki bu videoyu izledin, güzel bir yerlere geldin. Artık güzel bir kitlen var.
Ve izleyicilerin senden sürekli daha kaliteli videolar çıkartmanı isteyecek. Daha güzel videolar çıkartmanı isteyecek. Sürekli senden daha farklı şeyler isteyecek. Bunu asla unutmayın. Ve tüm montaj programlarını araştırın. Hangisi en güzelse onu yapın. Bir videoya 1 saat uğraşıyorsanız 4 saat uğraşın. Ama her zaman en güzelini yapmaya çalışın. Herkesi izleyin. Onlardan daha iyi ve daha farklı içerikler üretmeye çalışın. Arkadaşlar düşünün ve çalışın. Daha çok çalış, daha çok düşün. Yapmanız gereken tek şey bunlardır. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakıyorum size göre sağ alt köşede like ve abone tuşları var. Onlara basmanızı ve aşağıda yorumlarda sorularınızı bana sormanızı istiyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.